on üç on dokuz bin dokuz yüz yetmiş iki doğumlu Mehmet Ceyhan.
Merhaba, e, Serkan Kaşkaya, on dört sıfır sekiz bin dokuz yüz doksan İzmir doğumluyum.
Mitsubishi Günçavdı'da doksan sekiz senesinde ilk tecrübem Mitsubishi'de. iki bin üç yılında Mitsubishi Yükseliş kurulduğunda on bir sene Yükseliş'te bir tecrübem. Daha sonra Egerenk Otomotiv'de çalıştım. dördüncü sene iki bin on yedi tarihinde kendi mekanımızı açtık.
E, iki bin altı iki bin yedi İzmir Motor Meslek Lisesi Motor Bölümü mezunuyum. Stajıma Mitsubishi Yükseliş Yetkili Servisine başladım. Daha sonra orada devam ettim. iki bin on yedi yılında da Mehmet Ustamızla beraber burada dördüncü sanayide Mitsubishi Motors adı altında araçlara hizmet vermekteyiz. Hangi arabaları yapıyoruz? dördüncü Sanayi Sitesi'nde Metser Otomotiv olarak Mehmet Ustamızla beraber e, burada Mitsubishi markalı araçların bakım onarım hizmetlerine devam etmekteyiz. Araçlarınızın orijinal cihaz ve ekipmanlarıyla beraber e, arızalarını gidermekteyiz. Mekanik, kaporta ve boya olmak üzere e, işlemlerimize burada devam etmekteyiz dördüncü Sanayi Sitesi'nde.
Yedek parçamızı İzmir Mobis ve Megatek'te eneos yağlarını kullanmaktayız.
Metser Otomotiv olarak e, açıldığımız tarihten itibaren İzmir Mobis, en, e, Korkmazlar Madeniya eneos olarak bize verdikleri hizmetten dolayı teşekkür ederiz. Tedarikçi firmamız olarak kendileriyle çalışmaktayız. Hepsine teker teker teşekkür ederiz.